Berk, ben de senin gibi hesap açıp fenomen olmak istiyorum. Ne dersin?
<laughs> Bir yüzyıl beklersen belki olur canım benim. Fenomen olmak o kadar kolay değil. Hadi bakalım. Sen biraz kendi işlerinle ilgilen.
Görürsün sen.
Oha! Kimmiş lan bu 10 milyon takipçili hesap? Aufi.
Hesapsat.net. Sosyal medya hesaplarını güvenle alın veya satın.